Merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın Kur'an-ı Kerim mealinden. Bismillahirrahmanirrahim. Fecr Suresi. Fecr, tan yerinin ağarması ve şafak manasına gelir. Fecr Suresi, Leyl Suresi'nden sonra Mekke'de inmiştir, otuz ayettir. Bu surede eski kavimlere ait kıssalar hatırlatılır. İnsanoğlunun kötülüğe yönelmekte olduğu belirtilerek bunun kötü sonucu, dünya hayatından sonraki hayat ve oradaki durumlar kısaca anlatılır. Birinci ayet. Andolsun fecre, on geceye, yani Zilhicce ayının ilk on gecesine. Üçüncü ayet. Çifte ve teke, gitmekte olan geceye. Beşinci ayet. Nasıl bunlarda bir akıl sahibi için yemin var değil mi? Görmedin mi Rabbin ne yaptı Ad kavmine? Sütunlar sahibi İrem'e, ki o ülkeler içinde onun benzeri yaratılmamıştı. Vadide kayaları yontan Semud kavmine, kazıklar sahibi güçlü kuvvetli Firavun'a. Bunlar ülkelerde azmışlardı. on ikinci ayet. Oralarda çok bozgunculuk yapmışlardı. Bu yüzden Rabbin onların üstüne azap kamçısı yağdırdı. Kuşkusuz Rabbin her an gözetlemektedir. Ama insan her ne zaman Rabbi onup sınayıp da ikramda bulunur, nimet verirse Rabbim bana ikram etti der. on altıncı ayet. Ama her ne zaman da sınayıp rızkını daraltırsa o vakit de Rabbim beni zillete düşürdü der. Hayır, hayır, doğrusu siz yetime ikram etmiyorsunuz. Birbirinizi yoksulu yedirmeye teşvik etmiyorsunuz. Oysa mirası öyle bir yiyorsunuz ki haram helal gözetmeden. Malı öyle bir seviyorsunuz ki yığmacasına. Hayır, hayır. Yer birbiri ardınca sarsılıp dümdüz olduğu zaman, Rabbinin emri gelip melekler sıra sıra dizildiği zaman ki cehennem de o gün getirilmiştir, işte o gün insan anlar. Fakat bu anlamanın ona ne yararı var?
Keşke hayatım için bir şeyler yapıp gönderseydim der. Artık o gün Allah'ın edeceği azabı kimse edemez. Onun vuracağı bağı kimse vuramaz. Ey Rabbine itaat edip huzura eren nefis! Hem hoşnut edici hem de hoşnut edilmiş olarak Rabbine dön. Kullarımın arasına gir, cennetime gir. Sadakallahul azim.